Merhaba.
Merhaba emmi merhaba. Nereye böyle?
Aybastı'ya.
Aybastı'ya mı gidiyor?
Ha.
Yuvarlanırsın abi dereler aşağı sonra.
Efendim?
Dereler aşağı yuvarlanırsın diyor.
Hoş geldin, gidersin gidersin, yol güzel.
Aa, ne bileyim ben, Küre Dağları'nı geçmişiz. Bir sürü dağları geçmişiz. Fatsa'dan tabu tepelere çıkmışız.
Tek misin?
Tek.
Maşallah ya.
Burası 1325 metre yüksekmiş ya.
1300 bu kadar yoktur. Yok.
Baktım şeyde internetten.
1350.
En yüksek yer burası.
1200 metre burası.
Ha, 1200 işte 1300 öyle.
Ha.
Şimdi aslında Gölköy'e gidecektim ben. Oradan Aybastı'ya gidecektim. Fakat Gölköy 300 metre aşağıda. Aybastı 700 metre yukarıda. Onun için dedim böyle gideceğime böyle gideyim.
Ama üstten geçsen daha güzel, rahat giderdin. Bisikletiyle de rahat ederdin.
Öyle mi rahat ederim?
Tabii. Çünkü rampa çıkmazdım.
Ya bizim için zorluk bir şey değil abi ya.
Bura geçse ineceksin.
Bisiklet dedim mi bak bitti yani. Zorluk bitti. <laughs>
Neyse sen bu yola başvurmuşsun.
Nerelisin emmi sen?
Ben Ankara'dan çıktım yola.
Ankara'lı.
1 Temmuz'da çıktım. Çankırı Kastamonu İnebolu'ya geldim. Oradan sahilden böyle içeri geldim. Çatalzeytin'den içeri Çatak'a çıktım. Oradan Türkeli'ye indim. Oradan Erfelek Şelalesi'ne gittim. Oradan Sinop'a geldim.
Hay maşallah.
Akliman'a. Sinop'tan Gerze'ye. Öyle dolana dolana geliyorum işte böyle. Ardahan, Borçka son durak.
He.
Oradan Ardahan şeyden Kars, Erzurum, Erzincan, Sivas, benim öyle Ankara'ya geleceğim.
Çok güzel. Hadi kolay olsun. İyi tatiller.
Hadi kolay gelsin.
Çok iyi etmişsin. Çok.
Sağ ol.
Yolun az bir kötü yeri var ama gerisi güzel.
Emekli olunca evde oturmak yok. Kahvede oturmak yok.
Evet.
Ömür kısa. Gezeceksin, dünyayı tanıyacaksın. Ben diyorum dünya evim, her yer benim odam. Şimdi bu odadaydım.
Vallahi abim güzel.
Öbür odaya gidiyorum. Bir yer satın almama gerek yok ki. <laughs>
İyi, buralarda kalırsan misafir ederim.
Yok yok, sağ ol, teşekkür ederim. Vaktim yok. Aslında ben oturup bir yerde mola zamanında oturup konuşacağım. Buradaki insanlar nasıl yaşıyor, nasıl yemek yiyor. Dağın başında bir ev. Ya bunlar yumurta yemez mi, peynir yemez mi, ekmek yemez mi? <laughs>
Hepsini yerler, hepsini. Hayvan bakıyorlar onlar şey doğadan böyle şey.
Orası geliyor gür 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 sabah akşama kadar gür gür. Ne yapıyor bunlar dedim. Otları temizliyorlarmış. <laughs> Dedim bayır aşağı dedim ya, bayır aşağı. O böyle buradan şeyleri nasıl topluyorlar dedim. Buranın insanı şeye alışık filan diyor.
Fındık bahçelerini falan gördün de.
<laughs>
Tamam bayırlarda. Oldu hadi.
Oldu. Hayırlı işler.
Sağ ol.